Aşkım, hoş geldin. Nasılsın? Umarım iyisindir. Ben çok iyiyim. Bugünkü konumuz ne? Bugünkü konumuz Project Pan. Uzun zamandır video çekemedim. Yani gerçi Project Pan videosunu çekeli sanırım bir bir ay oldu. Ee, ama çok çalışıyorum. Ve eve geldiğimde de direkt uyuyakalıyorum. Direkt. Direkt uyuyakalıyorum. Çok uzun zamandır bu şekilde ilerliyor. Böyle bir boş gün de bulabilmişken en sonunda hemen bu Project Pan videosunu bir güncellemek istiyorum. Bundan başlayacağım. Bunu hiç kullanmadım. Bunu kullanmayı bıraktım. Çünkü bildiğim kadarıyla, ki burada da yazıyor zaten, ben epilasyona başladım. Ve ben bunu biliyordum epilasyonlayken, çünkü ben Türkiye'de de epilasyona gittim. Bana o zaman E vitaminli bir krem kullanmamam gerektiği söylendi. Çünkü tüy açısından hem hızlı uzatıyormuş sanırım, hem de e, kıl köklerini mi ne güçlendiriyormuş. Araştırmadım da, ben bana söyleneni söylüyorum. Bunun içinde de şimdi ben evde şu an epilasyon yapıyorum. Hiç araştırıp bakmadım hani bir fark eder mi etmez mi diye, ama kullanmayı bıraktım bunu. Sadece videoda göstermiş bulundum. Ondan sonra da hiç kullanmadım bunu. O yüzden anneme bunu vereceğim ve annem kullanacak. Ben şu anki durumumda kullanamam çünkü. Sonra ilk videodakiyle ne kadar büyük bir fark var değil mi? Şurada. Tam burada. Çünkü ben böyle alttan sıka sıka şey yapıyorum. Saçımda da şu an bu var. Bunu sürdüm yani videoya başlamadan önce. O kadar çok sevdim ki ben bunu. Ya çok güzel bir krem. Bu biterse ve ben bunu nereden aldığımı da hatırlamıyorum. Umarım D M'den almışımdır. Bunu tekrar alacağım. Çok güzel nemlendiriyor. Çok güzel parlaklık veriyor. Yani eğer cildimi çok düzgün temizlediysem, kremimin üstüne bunu sürüyorsam eğer, cildim parıl parıl parlıyorum. Çok güzel emiyor, çok güzel bir yumuşaklık veriyor. Suratımda da yine bu var zaten. Bu Korelilerin tam şeyi yani. Böyle bonk bonk yapıyorlar ya suratlarına. Onun etkisini veren çok güzel bir krem oldu. Severek de kullanmaya devam ediyorum. Yani bir ayda bence çok iyi bir noktaya geldiğimi düşünüyorum. Kremlerden gitmişken bu L'Oreal'in güneş kremini söyleyeyim. Bu da bitti. Çok severek kullandığım bir ürün oldu. Bu da zaten ilk bir haftada mı bitti? iki üç günde mi bitti? Öyle bir şey oldu bu da. Yenisini bulamadım. Yani istediğim gibi bir güneş kremi bulamadım. Bu İsviçre'de daha ucuzdu. <laughs> Burada o kadar istediğim şeyde bulamadım. Burada bilmiyorum, burada niye yirmi euro bu? Bu, bu niye yirmi euro? İstediğim gibi bir güneş kremi de bulamadım. Hala güneş kremi arıyorum. Sürmüyorum. <laughs> Çok kötü bir şey bu.
Ama sürmüyorum şu an çünkü istediğim gibi bir şey bulamadım. Ben bunu kesemedim. Bu çok zor şeymiş. Bayağı bir uğraştım, didindim. Görünüyor mu bilmiyorum ama burada tırtıklar falan var. Kesemedim bunu ama bu da bitti. O yüzden yani çok severek kullandığım bir güneş kremi oldu bu arada. Böyle kadifemsi bir his bıraktı suratımda. Çok... Ama buna yirmi euro vermek istemiyorum çünkü küçük, anladın mı? Bu küçüklüğe yirmi euro vermek istemiyorum. Bir kremin daha sonuna geliyoruz. Bu hala bitmedi bu arada. Ben bu bunun dışı yumuşak, bunu kesebilirim. Bu hala bitmedi. Ben bunu böyle sıkıp biraz zorlandım bir dakika. Şöyle alttan bir ittireyim. Ellerim de kurudu. Ben bunu şu an o kadar çok ellerime sürüyorum ki çok güzel nemlendiren bir krem oldu. Ve ben bulaşık yıkıyorum devamlı. Eldiven de kullanamıyorum bulaşık yıkarken. Kullanmam gerekiyor aslında. Ellerim o deterjan suyuyla çok fazla kuruyup böyle özellikle şuralar falan e, pütür pütür olmaya başladı. Ama bu krem çok iyi geldi. Zaten buradaki Lidl'da da hala var. Belki başka bir şey deneyebilirim ama eğer istediğim gibi bir şey bulamazsam döneceğim kremlerden bir tanesi de bu. Türkiye harici bir yerden izliyorsanız bence bu Lidl'ın Cien markasının bu mavi olan şeyini bir şans vermelisiniz. Bu bitmedi ama bir ayda çok iyi bir süreye geldik. Şurada falandı sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Şu an buralarda yani. Ama ben bunu kesersem yine tam ortasından çıkabilecek çok şey var bunda. Ama bir ayda buradan buraya gene iyi bir e, ilerleyiş olduğunu düşünüyorum en azından. Sıra geldik M A C palete. Makyajda benim çok bir ilerlemem olmadı. İlk bir hafta çok güzel makyaj yaptım. <laughs> Gerçekten. Ama ben sonra tekrar makyaj yapmaktan çok yorulduğumu fark ettim. Bir de çok vaktim olmadı gerçekten. Şimdi bunun işaretlemesini yapamadığım için nasıl bir şey anlatacağımdan bilemiyorum yani. Ama gördüğüm kadarıyla şu, şu kenarlardan biraz daha azaldı bu ikisine göre. Çünkü bunu daha çok kullandım. Şimdi bir de yanlış hatırlamıyorsam şunlar için dedim ki daha çok kullanırım. Bir kere kullandım. <laughs> Bunu kullan. Asla <laughs> kullanmadım. Ya bu videolar niye böyle oluyor bilmiyorum. Her neyse. Dediğim gibi istediğim bir ilerleme olmadı. Sadece en çok giden bu oldu. Onun dışında çok elimin gittiği e, bir palet olmadı bu. Yani paletlerden nasıl bir beklentim var bilmiyorum. Bir ayda her gün ya makyaj yapılır bu arada. Her gün yaptığım makyajlar oluyordu benim. Günde iki defa yaptığım makyajlar da oluyordu. İşte işe giderken bir de işten döndüm akşama dışarı çıkacağım zamanlar yaptığım makyajlar oluyordu tabii. Ama burada öyle bir şeyim olmadığı için hani sürekli dışarı çıkmıyorum vesaire. Çok fazla giden bir palet olmadı. Nasıl bir beklentim olan, bir ayda ne kadar ilerlemem gerektiğini de bilmiyorum bunlarda. Ee, ama dediğim gibi sadece şunu kullandım. Bu ikisini yine kullanmadım. Bunlar, bunları da kullandım ama en çok bunu kullandım. Yani bunun ilerlemesini nasıl gösteririm bilmiyorum. Herhalde artık bu dipleri görünmeye başlayınca belli olacaktır diye tahmin ediyorum.
Sıra bunda. Revolution'ın far paleti. Ben bunu çok kullandım. Hiç makyaj yapmasam bile kapatıcı far bunlardan herhangi biri. Bak elime bulaştı. Far ve rimel sürüp dışarı çıktığım çok zaman oldu. Özellikle şu rengi aşındırdım. No, şunu. Bir bu, bir bu. İkisini çok fazla kullandım. Diğerlerine o kadar çok elim gitmedi. Hep swatchladım. O yüzden biraz daha pütürlü duruyor. Ama şu ve şu en çok kullandıklarımdan, hele ki bu. Bir hafta boyunca ben sadece bu rengi kullandım. Çok çok doğal durdu. Ama dediğim gibi bunda da yine nasıl bir şey gösterebileceğimi bilmiyorum açıkçası. Ama sıklıkla kullandığım bir palet yani hala ve hala. Bakalım bunların da dibi ne zaman görünecek hiçbir fikrim yok. Sıra Catrice'in Primer'ında. Bu neredeyse buralarda bir yerdeydi. Bir ayda çok iyi bir e, yol kat ettiğimi düşünüyorum. Çok güzel ilerledim bunda. Ben bunu önceki videoda çok sevemediğimden falan bahsetmiştim ama ya benim uygulamamdan kaynaklı bilmiyorum. Anlayamadım tam ne olduğunu ama ben bunu her gün fazla fazla uygulamaya başladım. Fazla fazla uygulamaya başladığım için de hem kalıcılığı arttı. İşte yüzümü böyle zamk gibi o bütün ürünleri çok güzel tuttu. Ve gözeneklerimi, şu kısımları daha güzel kapattı. Ben az uyguluyordum. Belki de bu ürünün sırrı çok fazla uygulamakta. Bilmiyorum. İlk defa bir grip primer kullanıyorum. O da bunda oldu zaten. Sıra Essence'ın Essence Skin Tint'te. Ben bunu kullandım. Ben bunu ilk iki hafta çok güzel kullandım. Sonra yine bıraktım. Niye bıraktığımı hatırlamıyorum. Büyük ihtimalle yine çok çalışıyorum. <laughs> Bugün de makyaj yapmayı vereyim. İşte o bugün de bugün de bugün de diye diye bayağı da bir kullanmadım. Ama ilk iki hafta çok güzel kullandım. Artık yavaştan böyle sallayarak şey yaptığım da bir dönem oldu. Bakalım. Yani şöyle söyleyeyim. Doğum günümde bile aman aman bir makyaj yapıp suratıma bunu sürmedim. O kadar bir makyajdan şey oldum bir süre. Yor- yorgun olduğum için. Ama artık bunun da dibine geliyorum. Sadece buradaki neden görünmüyor? Ben görüyorum. Buradan görünüyor mu bilmiyorum. Işık çok mu vuruyor? Şurada bir çizgi var. O çizgideyim. Artık böyle şey yapa yapa aynı bu Catrice'in primer'ındaki gibi. İlk sefer neredeydi bilmiyorum. Açıkçası hatırlamıyorum. Öyle bir hata yaptım. Hiçbir şeyde işaretleme yapmadım. Ama dediğim gibi bunu artık böyle sallayarak kullandığım bir dönemdeyim. Bunun ikincisi de var. Zamanında gittim ikincisini de aldım çok beğendiğim için. Ama şöyle bir şey. Bizim burada bir tane mağaza var ve yani mağazanın içinde her şey var. Kıyafet, her şey dediğim. Kıyafet, çanta, işte bir makyaj bölümü, cilt bakım bölümü, işte şampuan, öyle bir mağaza var.
Geçenlerde Wet n Wild gelmiş. Ben Wet n Wild'ın skin tintlerini çok seviyorum. Ama elimde skin tint varken gidip Wet n Wild'ın skin tintini almadım. Çünkü bu kalacak yoksa. Bu kaç aydır benim elimde. Bu kaç aydır benim elimde. Bitsin istiyorum. Gideceğim Wet n Wild'ın <laughs> skin tintlerini alacağım. Değil mi? Bunda da az kaldı. Eğer bir yorgunluğumu da bahane etmeyip makyaj yapmaya devam edersem bunların aslında biteceğini düşünüyorum. Yani çok da zor ürünler değiller açıkçası. Şimdi benim kaç, benim hiç ürünüm bitti mi? Bitti. Bunun yanına bir de Trend It Up'ın concealer'ını ekliyorum. Bu bitti. Bu bitti ve kurudu. Ben bunun bu şeyini de çıkaramadım. Nedir onun adı? Kenarındaki tıpasını. Çok zorlandım. Bir şeyleri yaparken çok zorlanıyorum. Niye bu kadar zorlanıyorum onu anlamadım. Ama şuradan da görüldüğü üzere baya baya ya şuralara erişemedim. Tıpasını çıkaramadım. Burası da çok uzun. Bu diplere ulaşamadım ama zaten gelmiyor. Yani bir şey de sokamadım içine ama baya baya böyle çevresine iyice sıyırarak kullandığım bir ürün oldu. Bunun yeri de doldu. Bunun yerini ne doldurdu? Bunun, bu gitti, bu geldi. Alberdi'nin concealer'ı bu. sıfır dört Sand rengi ve bak şimdi uygulamalı göstereceğim. Ben bunu bu arada ilk bir haftada bitirdim ve bunda şey olmaya başladı yani. Bu bir haftada bitti. Bak şimdi şurada göstereceğim, tamam mı? Su gibi ve ben mi yanlış düşünüyorum bilmiyorum. Neredeyse kapatmıyor ya. Ben çok zorlanıyorum concealer'da. Mağazada güzel görünüyordu. Bak nasıl bir fark var şimdi. Sadece şurası biraz daha şey oldu. Nasıl bir fark var? Yani ıslak süngerle zaten çok kötü. Bütün ürünü emdi. Çok ince yapılı. İki kat sürünce de olmuyor. Bak ikinci kata da süreyim hadi. Hadi beklemeyeyim. İkinci katı da şöyle bir pufum var. Genelde zaten bu pufla sürüyorum aslında. İkinci katta da ben beğenmiyorum. Daha da grileştiriyor gözaltılarımı. Fark etti mi bak? Nasıl grileştirdi. Şuralar şuralar iyice gitti. Şuradaki çizgi bir tık daha kayboldu ama buralarım zaten gri, daha da gri oldu. Şuraya da şöyle geçeyim de bari bir renk tutsun. Bu da çok sevdiğim bir ürün olmadı ama deneye deneye buluyorum. Hafifliğinden vesaire çok memnunum. Memnun olmadığım tek şey işte renk açısından. Onun dışında güzel bir ürün. Sadece aman aman bir kapatıcılığını görmedim. Bunun rengi çok açıktı. Bunun rengi bence oldu ama hafif bir ürün olduğu için benim göz altıma tam uyumlu olduğunu düşünmüyorum. Kat kat uygulayarak ilerlemeye devam etmeye çalışıyorum ama kat kat da çok mükemmel işlediğini söyleyemem. Güneş kremi ve kapatıcıdan sonra, concealer'dan sonra en iyi ilerlediğim ürün bu oldu. Bu daha küçüktü. Bu da Essence'ın e, All About Matte Fixing pudrası. Çok güzel ilerledim bunda. Fazla fazla uyguluyorum ki e, Hemencecik etkisi gitmesin diye açıkçası ama <laughs> bir ayda gene iyi ilerledim. Çok yoruldum bunu uygulamaktan. <laughs> Çok yoruldum bunu kullanmaktan. Ee, ama bir ayda çok güzel ilerlediğimi düşünüyorum. Hala bununla yoluma devam edeceğim o yüzden. Allah'a geliyorum. Ben zaten bu da Trend It Up'ın Powder Blush Mid Glow Effect kaç numaraymış? sıfır otuz numarasıymış. Kapağı kırık. Ben bunu zaten yeni almıştım ve aman aman bir şey beklemiyordum. Hala üstündeki deseni bile belli. Çok yoğun bir ürün olduğu için öyle kat kat da uygulama yapmak bunda çok zor oluyor. Fazla pigmentli bir ürün gibi. Ama şöyle zaten bununla daha çok yolum var. En az bir senemi falan bununla geçireceğimi düşünüyorum. Bitti. Yani bir ilk bir haftada bitti bu. Bak. Duyuyor musun? Hiç ses yok. Hani dolu olduğunda bir tıp sesi çıkar. Bunda çok az bitti. Bu bir haftada bitti. Bu zaten sevdiğim bir ürün değildi. Bitsin diye kullandığım bir üründü. Ben sonra Catrice'in Substick'ine geçtim. Ben bunu İsviçre'deyken almıştım. Ben bunu bitirmedim. Bak görünüyor mu? Dur bekle. Şimdi şu ışığı kapatırsam eğer. Netlemen lazım ya. Nasıl gösterebilirim? Abi bayağı da kullandım bu arada. Belli oluyor ama bilmiyorum ışıktan dolayı. Ben bunu bayağı da kullandım. Bu buraya kadar olan bir... Buraya kadar falandı. Tamam, bayağı kullandım. Gördükçe sinirim bozuluyor. Sabun yapıda bir ürün. Ve ben bunu uyguladıkça üstünde kaşlarımı <laughs> gördüm. Ya umarım görünmüştür kamerada, bilmiyorum. Ben burada görmüyorum şey olarak. Işık çok patlıyor gözüme doğru. Kaşlarımı görüyorum. Bir hafta falan kullandım bunu da bu arada. Gitti benim. Zaten kaşlarım yok yani. Çok ama seyrek kaşlı bir insanım. Kaşlarımı çok kötü yaptı. Çok fena döktü. Bunu da o yüzden kullanmayı bıraktım. İki tane daha ürün bitirmiş oldum. Onun yerine de zaten elimde olan bu Essence'ın jel ürününü kullanmaya başladım. Aslında bu da çok azaldı. Bu da bayağı bir azaldı. Buna şu an bile kaşlarımda bu var. Artık böyle bak. İçine girmiyor, anladın mı? Bak. Direkt şeye vuruyorum yani. İçine girmiyor aslında. Direkt olarak o plastiğine çarpıyor. Bu da azalan, bayağı bir azalan. Ama bunun da daha çok yolu var. Her gün kaşlarımı tarıyorum tabii ki de ama dediğim gibi bunun daha çok yolu var. Sadece bu ikisinin yerine bu geldi. Bunu da bitirsem başka bir ürün daha deneyeceğim. Hatta deneyeceğim ürünün, yani denemek değil, tekrar alacağım ürünün. Bu da Catrice'in e, Brow Slick diye bir şeyiydi. Şöyle iki tane fırçası olan. Şöyle bir. Hatta bunun içinde hala var. Ben tıpaları çıkaramıyorum. Tıpaları çıkarabilsem aslında bunun içinde hala var. Ben bunu <laughs> atmıyorum. Çünkü bu burada durdukça diyorum ki tamam bu sıra bunu tekrar alacağım. Yani ben bundan tekrar alacağım. O yüzden bunun şeyini bilerek atmıyorum. Bir de bu tarafıyla, bu siyah tarafıyla kaşlarımı bazen Tekrar tekrar tarıyorum. Bunun e, kaş fırçasını çok daha beğeniyorum. Bunun içine bunu böyle sokabilsem olacak ama bu böyle düz. Bunlar biraz da içeride kaldığı için olmuyor. Ben de bazen jeli kaşıma sürüp bununla tarıyorum. Çünkü bunun tarama şeklini, bunun fırçalarını daha çok beğeniyorum. Bak tekrar direkt olarak kaldırmış oldu. İşte bu biterse sırada alacağım ürün yine Catrice'in bu Brow Slick kaş jeli olacak. Son üç ürüne giriyorum. Beaulis'in Fake It'i. Çok kullandım. Bunu neredeyse her gün kullanıyorum. Yani şu an kirpiklerimde bu yok ama her gün kullanıyorum. Sevdiğim bir rimel oldu ama bundaydım. <laughs> Bir an bir telefon konuşması oldu, kafam karıştı. Her gün kullandım aslında ama kullanmak için kullanıyorum şu an bunu, bilmiyorum. Ne zaman bitecek çok sabırsızım. Şu an gözümde bu yok. Başka bir tane e, maskara rimel kullanıyorum ama çok da aman aman bir ürün değil. Bunda zaten nasıl bir ilerleme gösterebilirim bilmiyorum. Son iki ürünüm. Bunu hiç kullanmadım. Şimdi bundan başlayacağım önce, yalan olmasın. Bunu hiç kullanmadım. Rengini ilk başlarda çok seviyordum ama bir kokusu değişti ya. Çok kötü kokuyor. Çok kötü kokuyor ve bunu yaklaştırmak istemiyorum o yüzden dudağıma. Bunu hiç kullanmadım. Bunda bir ilerleme yok. Ama bunu çok fazla kullandım. Şimdi yan yattı. Şey olmadı. Ama bayağı da bir kullandım. Ya of, nasıl yan yatar ya? Şöyle bir sallasam acıyor da. Hmm, şöyle vurduğumda gelinen kısım bu. Yani neredeyse şurada olan bir ürün. Bu da. Bunu, bunu her gün kullandım. Zaten dediğim gibi tek lip gloss'um buydu. Bunu her gün kullandım. Ha bak oturuyor mesela. Bunda da ya ben hiçbir üründe işaretleme yapmadım ama bu videodan sonra bütün ürünlerde bir işaretleme olacak. Tabii yani işte farda nasıl olur bilmiyorum. E, maskarada zaten olmayacak. Hani nasıl bir ilerleme, nasıl bir kaydetme bilmiyorum. Fotoğraf falan da çekmedim. Bundan sonra demek ki işte o fotoğraflar, işaretlemeler falan biraz daha dikkat etmem gerekecek onlara. Bu videoda bu kadardı hayatım. Bir ay sonra tekrar bir güncelleme olduğunda tekrar görüşürüz. Öpüyorum, kendine çok iyi bak.